Aracımızın fren lambasını değiştirme işlemini başlatıyoruz.
Bu fren lambasında problem var.
Evet.
Arkadaşımız fren lambasını değiştirecek. Önce bu döşemeyi söküyoruz yerinden. Sonra şu,
Şurada bir somunu var, plastik. Onu söküyoruz.
evet.
Onu söktükten sonra şurayı biraz daha rahat çalışmak için açıyoruz. Ondan sonra yavaşça çektiğimiz zaman geliyor.
Tamam.
Şurada bir soketinin plastiği var.
Onu söktük.
Şuradaki tırnakları attırdığımız halde yavaşça ampulümüz, fren ampulümüz. Bunu
Tam yenisini alıyoruz. Bastırıp çeviriyoruz.
evet, tekrar aynı şekil.
Sonra yerleştiriyoruz. Tık seslerini duymamız gerekiyor.
Evet, tabii ki.
Tamam. Soketini oturtuyoruz yerine. Ondan sonra yerine yerleştirdiğimde tık diye bir ses geliyor.